Nefis Yemek Tarifleri Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar yemeyenlerin bile tadına bayılacağı sodalı karnabahar kızartması tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle bir tane orta boy karnabaharın yapraklarını ayıralım. Orta kısmında bir bıçak yardımıyla keserek alalım. Ardından karnabaharı parçalara ayıralım ve sap kısımlarını kestikten sonra bol suyla güzelce yıkayalım. Uygun bir tencereye aktardığımız karnabaharların üzerine su ilave ederek haşlanmaya bırakalım. Çok fazla haşlarsanız dağılmalarına sebep olur, çatal batacak kadar haşlandıklarında yeterli olacaktır. Diğer taraftan sosu için uygun bir kaba 2 tane yumurta alıp tel çırpıcı ile çırpalım. Yarım şişe maden suyunu ilave edip çırpmaya devam edelim. Dilerseniz bu aşamada maden suyu yerine süt de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı un ve 1 silme tatlı kaşığı tuzu ilave edip son kez çırpalım. Bu arada hazırladığımız bu sosun içerisine damak zevkinize göre istediğiniz her türlü baharatı da ilave edebilirsiniz. Haşlanmış karnabaharları bir maşa yardımıyla hazırladığımız sosa güzelce bulayalım. Ardından kızdırdığımız tavaya yerleştirerek kızartmaya başlayalım. Karnabaharları soslarken hiç boşluk kalmadan her tarafının sosa bulanmasına dikkat edelim. Tavaya aldığımız karnabaharları çevirerek her tarafını güzelce kızarttıktan sonra fazla yağını çekmesi için kağıt havlu üzerine alalım. Kalan karnabaharları da aynı şekilde kızgın yağda arkalı önlü çevirerek kızartmaya devam edelim. Tüm karnabaharlarımız kızardığında servise hazır olacaklar. Ben üzerlerine biraz ince kıyılmış maydanoz serpiştirdim ve yoğurt eşliğinde servis etmeyi tercih ettim. Dilerseniz sarımsaklı yoğurt veya dip sos eşliğinde de servis edebilirsiniz. Özellikle kış aylarında bol bol hazırlayabileceğiniz hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.